Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimizden gelen soruları çözüyoruz. Kolay zor demeden hemen sorumuza bakalım. Arkadaşlar sorumuz analitik geometrinin bir sorusu. Parametrik denklemi verilen bir doğrunun eğimini sormuş. Arkadaşlar parametrik denklemdeki bu parametre arkadaşlar x ve y değişkenlerinin aynı değişken türünden yazılmasıyla olur. Yapacağınız şey neydi? bir. Bir doğru denklemi y eşittir mx artı n ya da ax artı by artı c eşittir sıfır türünden yazıldığı için arkadaşlar bizim y'yi x türünden ya da x'i y türünden yazmamız lazım. Ben bu ifadede aşağıda y eşittir bir artı k'dan k'yı çekiyorum. K eşittir y eksi bir. Bu aldığım ifadeyi arkadaşlar yukarıda x gördüğüm yere yazıyorum. X eşittir iki eksi üç çarpı y eksi bir oldu. Burayı da dağıtalım arkadaşlar. iki eksi üç y artı üç. Buradan da arkadaşlar x eşittir beş eksi üç y oldu. Hepsini aynı tarafa atalım. X artı üç y eksi beş eşittir sıfır. Yani arkadaşlar şu tarz bir doğru denklemi oluşturulmuş oldu. Peki bu tarz bir doğru denkleminin eğimi neydi? Eğim eşittir arkadaşlar x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksi işaretlisiydi. O halde bizim doğrumuzun eğimi eksi bir bölü üç olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuz arkadaşlar bir e, sıralı ikili sorusu. Demiş ki bu eşitliği sağlayan doğrunun eğimi kaçtır demiş arkadaşlar. Aslında gene aynı parametrik cinsten yapacağız. Güzel oldu arkadaşlar. X eksi dört eşittir eksi dört k. Y artı iki eşittir altı k'ymış arkadaşlar. Buradan x'imiz eksi dört k artı dört. Buradan da arkadaşlar y'miz altı k eksi iki imiş. Şimdi gelin bu sefer de arkadaşlar x'i y'den yazalım. Aslında farklı yolları da var da birinci çözümü öyle yaptığım için oradan yapmak istiyorum. Buradan geldim arkadaşlar. K'yı x türünden yazayım. X eksi dört bölü eksi dört eşittir k'dır. O halde y gördüğüm yere bunu yazıyorum. altı çarpı x eksi dört bölü eksi dört eksi iki. Burayı da düzenlersem arkadaşlar altı ile eksi dört gitti. Burada eksi üç kalsın. Burada iki kalsın. Bu da ne olur arkadaşlar? Eksi üç x artı on iki bölü ikileri var arkadaşlar. Bir de eksi ikimiz var. Y eşittir eksi üç bölü iki x artı dört olur. Arkadaşlar bu da diğer doğru denklemimize benzemedi mi? Yani y eşittir mx artı n şeklinde yazılan doğru. Bunun eğimi neydi arkadaşlar? Bunun eğimi x'in katsayısıydı. Yani m'di. O halde x'imizin katsayısı eksi üç bölü iki olduğundan B şıkkı doğru cevap olur. Sıradaki sorumuza bakalım. A, B, C reel sayılar olmak üzere arkadaşlar doğru denklemimizi vermiş. Demiş ki bize A sıfırdan büyük, B sıfırdan küçük eğim açısı. Hemen eğimi yazalım. Eğim neydi arkadaşlar? X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksi işareti. Eğer arkadaşlar eğimini, eğiminiz pozitif çıkarsa açınız dardır. Eğiminiz negatif çıkarsa açınız da geniştir. Şimdi buradan bakalım. A'sı pozitif arkadaşlar şöyle yapalım eksi. A'sı pozitif, B'si negatif. Bu işlemin çarpımı arkadaşlar eksi çarpı eksi artı olur. Burası artı. Demek ki bu birinci durumda eğim pozitif. O halde dar açıdır ifadesi doğru olur.
A'sı negatif, B'si pozitif arkadaşlar. Gene yazalım. Eksi A'sı negatif, B'si pozitif. Bakın gene pozitif geldi. Yani eğimin ne olması lazımdı? Açının dar açı olması lazımdı. Geniş açıdır demiş. Bu yanlış bir ifade oldu. A'sı sıfıra eşit ise arkadaşlar B'si sıfırdan farklı ise eğim açısı doksan derece olur. Şimdi A'yı sıfır yaptık arkadaşlar. A'yı sıfır yaptık, ne oldu? By artı C eşittir sıfır oldu. Yani arkadaşlar buradan Y eşittir eksi C bölü B. Arkadaşlar eğer bir doğru sadece bir isimle isimlendirilmişse hangi ekseni kesmişse onun ismiyle anılır demiştik. O halde x, y düzlemini çiziyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar y eşittir dedi. Yani bu y'yi kesmiş sadece. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Kestiği noktamız da arkadaşlar eksi c bölü b, eksi c bölü b. Burası x, burası y düzlemi. Şimdi arkadaşlar buradaki bakıyoruz. Bu x eksenini kesmediği için arkadaşlar bunun eğim açısı yok. O halde buradaki üçüncü öncülümüz de yanlış olur arkadaşlar. Bu durumda doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Gelin bir diğer sorumuza bakalım. Bu doğru x eksenine paralel olduğuna göre hemen gelin madem x ekseninden bahsediyor x y düzlemini çizelim. X y düzlemini çizdikten sonra arkadaşlar x yerine x eksenine paralel olmak. X eksenine paralel olmak böyle bir doğru olmak değil mi? Az önce söyledik, tekrarlıyorum. Eğer bir doğru sadece bir ekseni kesmişse onun ismiyle anılır. O halde y eşittir arkadaşlar bir isimle anılacak. Yani x bileşenimizin olmaması lazım. O halde iki n eksi üçümüzün kesinlikle sıfır olması lazım. M'imiz de arkadaşlar buradan üç bölü iki olur. D şıkkı doğru cevaptır. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Bu doğru x eksenine dik. Arkadaşlar bu tarz örneklerde muhakkak bir eksen çizin. Yani eksen çizmeden nasıl canlandıracaksınız? Burası x y düzlemi. Kime dikmiş? X eksenine dik. Şimdi x eksenine dik bir doğru çiziyorum. Bakınız x eksenine dik bir doğru nereden çizilirse çizilsin sadece x eksenini keser. Yani x'e bağlı olacak. Y bileşeni denklemde olmayacak. O halde denklemde y bileşeni olmayacaksa y'nin katsayısı da ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. M'imiz buradan kaç gelir? dört gelir. D şıkkı doğru cevaptır. Evet, arkadaşımızın sorularını çözdük. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hepinize çalışmanızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.